Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Şu anda İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda Ayasofya Tarih Müzesi'ndeyim. Ee, burası yeni açıldı arkadaşlar. Daha önce burası İstanbul Adliyesi olarak e, bilinen binaydı. E, şu anda burada e, Ayasofya Müzesi olarak hizmet vermeye başladı. Birazdan içeriye gireceğim ve oldukça güzel e, canlandırmalar, e, seslendirmeler var. Hep birlikte gezeceğiz. İyi seyirler efendim. Evet, bu Ayasofya'nın e, sancak, mi, mihrapta asılı olan e, sancak on sekizinci yüzyıl Osmanlı Ravza-i Mütehhara örtüsü olup Ayasofya Camii mimarında sancak olarak kullanılmıştır. Evet, bu. Bu da minber kapısında kullanılan örtü. on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı. Evet, bu da sedef bir evet, ders rahlesi. Şu şekilde bakın Ayasofya'da mihrabın önünde duruyor. on sekiz on dokuzuncu yüzyıllarda kullanılmış. Burası mermer güneş saati. dokuz yüz otuz üç yılında yerleştirilmiş. Muhammed bin Kasım Ebu Amr. Endülüs. Endülüs'ten gönderilmiş bu. Şöyle. Evet. Cilli Talik levha on sekizinci yüzyıl. Evet. Bu da bir Ayasofya'daki seccadelerden on sekizinci yüzyıl Ayasofya mahfil, mahfilden getirilmiş. Buradaki eserler genelde cami olduktan sonra kullanılan eserler. Evet, bu Kur'an-ı Kerim muhafazası on altıncı yüzyıl. Bakın şu şekilde sedef işlemeli. Burada da yine rahle bin üç, bin dokuz yüz on sekiz tarihli. Burada da rozetler var şu şekilde. Böyle daha net görebilirsiniz. Osmanlı Sultan Abdülmecit Ayasofya Camii'de yapılan oranlarda Serafim meleğinin yüzünü kapatmak için kullanılmış. Bu rozet şu.
Serafin meleği de budur arkadaşlar. Bakın şu. Şu şekilde yüzü kapatılmış şekli. Yani restorasyondan sonra bu yüzü tabii o zaman restorasyonu yapanlar yüzü kazımadı. Sadece dıştan şöyle bir muhafazayla kapatıyorlar. bin sekiz yüz kırk dokuz yılında restore edilmiş Ayasofya Camisi. Sultan Abdülmecit Tuğrası. Evet, bunlar o şu şeyler. E, madalyonlarda Abdülmecid'in tuğrası var. Bu da Fossetti'nin albümü. Ayasofya'yı restore eden İtalyan mimar Fossetti bu şekilde resimlendirmiş Ayasofya'nın o zamanki halini. Bakın. Şu şekildeymiş. Burası da mahfil. Burada da ikonalar var. Tasvir, resim, suret anlamına gelen ve resmin her türlüsü için kullanılan ikona, Yunanca iko fiilinden türemiştir. Ortodoks Hristiyanlığında taşınabilir ve çeşitli ebalarda genellikle ahşap üzerine yapılan dini resimlerdir. Ortodoks Doğu Hristiyanlığında ibadete mahsus kutsal resimler olan ikonalar yaygın olarak kiliseler, manastırlar, saraylar, aziz ve martir türbeleri, okullar, evler hatta dindarların üzerinde bulunurdu. Evet. Hristiyanlar, Doğu Hristiyan Ortodokslar da bu şekilde e, Hazreti İsa'nın, Hazreti Meryem'in tasvirleri bulunurdu. E, Hristiyanlar için bunlar kutsaldır ve ibadetlerini genelde bu ikonalarla e, konuşarak yaparlar arkadaşlar. Bakın burada bir ikona var. Ne diyor? Sağda Yavahim Ana ve çocuk Meryem, solda baş rahip, bulutlar arasında Tanrı'yı temsil eden üçgen şeklinde göz vardır. Evet. Yani burada Meryem Ana, Hazreti İsa ve yukarıda da bulutların arasında üçgen şeklinde Tanrı tasvir ediliyor. Aynı şekilde burada da Meryem'in müjde ikonası. Baş melek Cebrail'in Meryem'e İsa'nın doğumunu müjdelediği sahne bu şekilde. Evet. Burada da yine Hristiyanlık inancına Meryem'in İsa'yı gösteren eli doğru yol ve huzurun İsa'dan geçtiğini tasvir eder. Evet, burada da yine Hazreti İsa'nın göğe yükselişini tasvir eden bir iko, ikona vardır. Evet, bin sekiz yüz kırk üç bunlar. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl arkadaşlar bunlar genelde. Burada hayat veren Pınar ikonası.
Merkezinde havuz içerisinde Meryem ve çocuk İsa, solda Aziz Georgios, sağda at üzerinde Aziz Demetrios, şadırvanın etrafında şifa bekleyen rahipler, kral, kraliçe ve su dökülen hasta tasvirleri vardır. Evet, burada gördüğünüz gibi bu şekilde kutsal su. Su Ortodokslarda kutsaldır arkadaşlar. Genelde cami kiliselerinde e, su çeşmeleri bulunur. Burada da e, Theodosius Antinos tahtta oturan Meryem ve çocuk İsa ikonası bu şekilde tasvir edilmiş. on dokuzuncu yüzyıl. Evet, burada on dokuzuncu yüzyıl yine bir Hazreti İsa ikonası mevcut. İsa'nın suretinin olduğu mendilin melek tarafından taşınması. Evet. Burada melek Hazreti İsa'nın resminin olduğu mendili taşıyor. Yani burada daha büyük bir ikona mevcut. Şöyle göstereyim. Thomas'ın şüphesi bin sekiz yüz altmış bir. Evet, bu şekilde Hazreti İsa ortada resmedilmiş. Burada Aziz Minas ikonası on dokuzuncu yüzyıl. Şöyle göstereyim. Aziz Minas at üzerinde temsil ediliyor, tasvir ediliyor. Evet, üç Aziz ikonası kilise tarafı, kilisenin babaları olarak anılan Aziz Basileos, Aziz Chrysostomos ve Aziz George Gregorios'un tasvirleri. Yani bunlar Ortodoks mezhebi için kutsal. Katoliklerde bu şekilde ikona yok. Evet, mukaddes kemik kutusu bin sekiz yüz on beş Sümele Manastırı'ndan getirmiş bu arkadaşlar. Kapağın üstünde bir Aziz'in rölü olduğu ve bin yedi yüz altmış iki tarihi, ön yüzünde ise Sümele Manastırı'ndaki Rahip Ionikos'un hibesidir. Evet. Kutsal elin taşıyıcı tablası altında Sultan ikinci. Mahmut dönemine ait Baskeri Konstantiniye olan bir sikke varmış. Evet, burada da bu şekilde Mukaddes İstavroz kutusu. Sol kapağın içerisinde Şefkatli Meryem ikonası eserin üzerinde sergilenmektedir. Evet. Burada yine bir el. Burada da gümüş kol biçiminde muhafaza. Ermeni sanatı bu arkadaşlar. Evet, üzerinde dört satır Ermenice yazı, dirseğinde de kapak üzerinde bir aziz tasviri var.
Burada da yine Hristiyanlık döneminde kullanılan sikkeler mevcut. Evet. Osmanlı döneminde kullanılan sikkeler. Burada da şu şekilde Meryem'in ölümü ikonası. Hazreti Meryem etrafında havariler ve İsa kucağında olan Meryem'in ruhunu simgeleyen bebek tasviri vardır. Evet, bu şekilde. Burası da bir Rus ikonusu arkadaşlar. Meryem ve vaftizci Yahya arasında İsa iki yanında iki baş melek, arkada dört aziz ve İsa'nın ayakları dibinde secde eden iki aziz tasviri vardır. Evet, bu da Pantokrator kainatın hakimi İsa ikonası. on yedinci yüzyıl Rus sanatı. Burada da bir ikona var. Bu da Şefkatli Meryem ve Aziz Nikola ikonası. Bu şekilde. Çift yüzlü ikonadır. Bir yüzünde metal tablo ile Meryem ve çocuk ise diğer yüzünde Aziz Nikolas tasviri vardır. Evet, bu, burada Meryem var. Arka yüzünde de şu şekilde Aziz Nikola. İki tarafında da tasvir var. Burada yine ikonalar mevcut. Bunları artık geçiyorum. Evet, burada eski kilise el yazmaları şu şekilde. bin yedi yüz seksen iki Sümela Manastırı'ndan Meryem'in ölüm sahnesi ve Aziz Nikola tasvir ediliyor arkadaşlar. Tabi ikonaların bazıları da bu şekilde kağıt üzerine yazılmış. Yunanca el yazması bin üç yüz altmış dört Sümela'dan Trabzon İmparatoru üçüncü Alexius Komnenos tarafından bin üç yüz altmış dört senesinde Sümela Manastırı'na verilmiştir. Evet, bakın bu İmparator Komnenos'un Sümela Manastırı'na verdiği bir belge. Bakın arkadaşlar, bin üç yüz altmış dört tarihinde düzenlenmiş yedi yüz yıllık bir belge bu arkadaşlar. Evet, yine burada da aynı şekilde ona Alexius Komnenos'un e, manastıra verdiği bir belge bin üç yüz altmış dört tarihli. Evet, bu bir Habeş İncil'i. onuncu yüzyıl Habeşistan dilinde yazılmış. Evet, bu da Yuhanna'nın tasviri var, olan bir eski İncil arkadaşlar.
Burada da metal ikonalar var. Altın kaplamalı pirinç ikona. Bu şekilde ortada Meryem ve çocuk İsa, üstte Pantokrator İsa, solda Kudüs'e giriş ve mabede Taksim mevcut. Burada pirinç ikona var. Baş melek Azizler, ortada Meryem'in ölümü sahnesi mevcut. Evet.